Hissemiz Altınay Savunma. Altınay Savunma için ilk direnç noktamız seksen yedi altmış beş seviyesi. seksen yedi altmış beş seviyesini rahat şekilde geçebilirse doksan dört kırk seviyesine kadar yükseliş potansiyeli oluşturacak gibi. doksan dört kırk seviyesindeki satış baskısını atlatabilirse doksan dokuz elli seviyesine kadar yükselişine devam edecek. doksan dokuz elli seviyesinin üzerindeki kalışlar ise yüz dört altmış seviyesini hedef haline getirmiş olacaktır. yüz dört altmış seviyesindeki yine satış baskısını atlatabilirse yüz on altı yetmiş seviyesine kadar yükselişine devam edecektir. yüz on altı yetmiş Altınay için kuvvetli bir satış noktası, o bölgeye özellikle dikkat etmekte fayda olacak. yüz on altı yetmiş seviyesi üzerinde ise yüz yirmi dört seviyesi çok çok daha kuvvetli bir satış noktası, o bölgelere özellikle dikkat etmekte fayda olacak. Yalnız Altınay Savunma seksen yedi altmış beş seviyesi altında kalmaya devam ederse en yakın destek noktamız seksen dört on beş seviyesi. seksen dört on beş seviyesinin desteğinin kırılması takdirinde yetmiş dokuz altmış seviyesine kadar geri çekilme potansiyeli yaşayacak. yetmiş dokuz altmış seviyesindeki tepkilerin zayıf kalması halinde ise yetmiş altı seksen beş, daha sonra da yetmiş beş on beş seviyelerine kadar geri çekilme potansiyeli yaşayabilir. yetmiş beş on beş seviyesinin kırılımında ise yetmiş üç otuz beş Altınay için yeni bir tepki bölgesi, o bölgelerden tepki gelmesini bekleyebiliriz. Yine de tepkilerin zayıf kalması halinde ise altmış dokuz doksan seviyesine kadar Altınay geri çekilme potansiyeli yaşayacaktır. Yani Altınay savunma için seksen yedi altmış beş üzerine atıp kalıcılık sağlayabilirse olumlu, seksen yedi altmış beş seviyesi altında kalırsa da alttaki destek ve tepki noktalarını sırasıyla takip edeceğiz.